Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Fisk'teki yeni addonları inceleyeceğiz. Böyle addonlar var. Şöyle. Şimdi şuna bakalım mesela. Bu nasıl bir şey? Şimdi Bob ne lan? Şimdi yürüyemiyorum. Sadece çubuk bir elim var. Böyle bir şey bu. Sonra ne varmış? Bir tane şey biliyorum. Evet, burada bakın. Hulk. Şöyle. Hop. Hop diye. Ve el çıkıyor. Hop. Onun ne olduğunu bilmiyorum. G var. Geri geri küçülüyor. Böyle. Şimdi ne var başka? Bu neymiş? Bu da Spider-Man. Farklı bir Spider-Man. Şöyle bakalım. Bakıyoruz. Hop. Hop. Yedik. Bu da aynıymış. Böyle şeyler var. Bu da aynı Spider-Man. Hop. Hop. Allah. Uçtuk. Bakın. Arkadaşlar yere inilmiyor. Süzülüyor. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Arkadaşlar kil çekelim. Kil. Allah. Şöyle. Bakalım. Bu neymiş? Şuna bakalım. Şöyle. Özellikleri C. Hızlanma. Ama hiç hızlı değil. Ama çok hızlıymış gibi koşuyor. Çok hızlıymış. Allah. Bakın. Şu an şöyle şuraya yürüyebiliriz. Allah. Suya bak. Zamanı yapabiliyorum. Başka da bir şeyim yok. Başka ne varmış? Şöyle bakıyoruz. Bakıyorum.
Ee, şurada böyle bir şey varmış. Bir dakika. Hah. G'ye basıyorum. Şimdi bunun da böyle özellikleri var. Şimdi bu bunu değiştiriyor arkadaşlar. Kılıç. Şimdi ise balta gibi bir şey. Ve G var. Bakın. Şimdilik bu kadar. <clears throat> Bay bay arkadaşlar. İyi günler, iyi akşamlar.